Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Mega kutu kumbara yok. Neydi lan? Ultra kutuyu açacağız. Tekliflerden ultra kupa kutusu arkadaşlar. Bu kostüm mü çıkacak bilmiyorum ama hayatımda ilk kez bu kutuyu açıyorum. Bastım. Bakalım bakalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi açılsın. Arkadaşlar açmak için bakın diye. Bakalım kaç tık? 21 tık. 138, 123. Tamam. Bari lan hep elmas. Bari kostüm. Al kostüm. Arkadaşlar kostüm çıktı. Uy! Çok iyi arkadaşlar bu kostüm. Sprey. Ben sprey. Rozet çıktı. Sprey çıktı. İnşallah bir tane daha da kostüm verir. Hadi. Hadi. Oha rozete bak. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Ay, güzel miydi? Güzeldi biraz yani. Ama 21 çıkması biraz kötüydü ya. Arkadaşlar şimdi hemen bakalım. Love nerede? Uy, arkadaşlar baksanıza. Tamam, buraya ekleyeceğim. Yok. Sprey, evet, bir sürü sprey çıkmıştı. Tamam, bu sprey yok. Bakalım bir spreyler çıkmış bize. Arkadaşlar baksanıza, bu çok iyi. Bu da çok iyi, bu da. Dur. Ne çıktı lan? Hangi sprey çıktı ki bize? Arkadaşlar. Bize bu çıktı. Bu ateş spreyi çıktı. Ateş spreyi biraz kötüydü arkadaşlar. Yani başka ne çıkmıştı? Bir bakalım. Rozetlere bakalım. Mesela Edgar'ın ne var? Bir şey yok herhalde. Bir şey çıkmamış. Yok, bu yoktu. Nerede arkadaşlar? Burada. Arkadaşlar çok fazla bir şey çıkmadı yani. Olsun, elmas çıktı. 198 elmasımız var. 200 elmas arkadaşlar çok az kaldı. 200 elması sonra 2 elmas. Aa, 3 elmas. Ama mücevher çıkıp çıkıp durdu ya. Mücevher sevmiyorum. Arkadaşlar.
Ben gerekli arkadaşlar. Ha, şimdi oynayalım. Larvellavi ile. Nerede Larvellavi? Arkadaşlar ama çok iyi ya o kostüm. Nerede o kostüm? Ama keşke efsanevi kostüm çıksa daha iyi olurdu. Mesela Mecha Coach. Onu kullanırdım mesela da yani. Bu arada Larvellavi ile oynamıyorum çok fazla. Oha. Çok iyi. Şu kostüme bakın, bu hangi kostüm acaba? Şimdi biz bir beşli nakavtta oynayalım. 17.500 kupayım. Geçen gün 17.000 kupa olmuştum. Şimdi açılsın arkadaşlar. Açıldı. Hemen oynayalım. Hop. Oha arkadaşlar, animasyonlara bak. Animasyonlar baya iyi. Öldürdüm lan bir kişiyi. Evet hadi. Gel sen de. Gel. Aa, ölüyorum. Tara'nın özel gücü var. Evet, Tara özel gücünü kullanırsa öleceğim. Yok şu tik var ya, o çok. Hadi. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Nakavtta biliyorsunuz ki beşlilerde böyle yükselme oluyor üçlü. O nasıl oluyor dersen en çok 4 oluyor ya, niye 5 olmuyor? Çünkü arkadaşlar her takımda 5 kişi var ya, mesela 4 kişi oldu, o 4 kişinin gücünün toplamı oluyor. Bakın 4. Bunun birisi oldu, bunlar 3 oldu. Şimdi mesela Byron oldu bak diye tik 4 seviye oldu. Gördüğünüz gibi. Yani tüm güçlerinin toplamı arkadaşlar. Keşke güzel bir şey çıksa ya. Bir tek kostüm çıktı. Tabi karakter çıkmıyordu. Kaybettik. Bu turu kaybettik. İkinci tur. Şunu atalım. Yer değiştirelim. Bakın. Bu özellik çok iyi. En sevdiğim aksesuar bu. İşte tik. Ola öldüm. Ben iyi oynayamıyorum şeyle. Ne de olsun Larvellavi ile. Ama güzel kostüm. Herhalde Larvellavi'nin karakterinin en iyi kostümü.
Kaçsana. Kaybedeceğiz. Zaten ben bu karakterle iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Tik var. Tik hala doğum mu ya? Of, bayrağıma tik kaldı. 2'ye 2. Bakalım kim kazanır. Biz kaybettik. Çok belli. Hadi ya. Çok yavaş. Ne çimen? Adam çimenlere saklanıp saklanıp duruyor. Ölecek şimdi. Oha, tek attı. Kaç kaç öleceksin. Biz kaybettik ki zaten. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Herhalde en iyi kostümü bir bakayım. Evet. Bakın en iyi kostümü bu. Arkadaşlar ben gelip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bize profil fotoğrafı gelmişti değil mi yani? Profil resmi gelmişti. Ama bakalım. Oha. Ne gelmiş? Çok fazla bir şey gelmemiş. Bak hiçbir şey gel. Bu güzel ya. Bu sanki güzel. O yeni gelmişti. Başka hangi var? Bu arkadaşlar yoktu bu turuncu simge. Bu hayalet simge de yoktu. Ben bunu sevdim. Bunu koyacağım. Şimdi arkadaşlar biraz kupa kasalım. Ya da bunu alayım. Bakalım ne çıkacak. Sıcak bölge. Lolo. Sıcak bölgede. Şu karakterler seçiliyor mu? Evet arkadaşlar şu karakterler seçilebiliyor çok iyi. Bunu seçtim ben. Lan hayır hayır bunu seçmeyeceğim. 8 8 bit seçtim. 8 bit önerdiler. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Mega kumbara kasalım biraz. Şeyini güncelleme de geliyor şey. Ay kendi güncellemesi o bayağı iyi. Bu da çok yavaş koşuyor ya. Arkadaşlar bu da çok çok yavaş koş. Ama nereye ateş ediyorum? Ben duvara ateş ediyorum. Allah'ım yarabbim.
Şu Dynamite var ya. Alacağım. Alacağım. Bakın gelmeyin buraya. Leon da var. Tamam öldürdü. Lan kaç, ölüyorum. Bak. Dynamite var ya, Dynamite çok sinir bozucu. Ya bak Leon gelme. Şimdi güçlenme sırası. Doğru. Görmez oldu. Hayır. Hayır ya. Kaybedeceğiz. Da çok yavaş koşuyor ve acayip sinir bozucu. Yani biz bunu nasıl alacağız? Tamam. Yok. Onlar 46. Bunda niye şey çimen olup olup duruyor? Ölün. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kaybettik her zamanki gibi. Hayır. Yok keşke 8 bit seçmeseydim ya. 8 bit çok kötü. Yani 8 bit kötü değil de yani. Biraz iyi de çok yavaş koşuyor. Yani zor zor oynanır. Sırtıyı seçtim arkadaşlar. Bak Colt'la Colt bayağı güçlü ama. Mecha Colt olsa Colt bayağı. Keşke Mecha Colt çıksaydı ya da Mecha Leon. Mecha Leon çıksaydı arkadaşlar çok iyi olurdu. Neyse artık ne yapacağız ki? Alamıyoruz arkadaşlar artık o ultra kupa kutusunu. Tabii kupalı karakterim de yok. Ya bu nasıl olur bu ya? Biz kaybettik. Tamam. Hadi Colt'u da öldürürsün, evet. Colt da öldü. Hadi hadi. Öleceksin. Hadi öldür. Son anda arkadaşlar, son anda. Kaybedecektik ya.
Allah kaç. Yo, nasıl oluyor? Ben özel gücümü kullanıyorum. Özel gücüm işe yaramıyor. Harbiden. İşe yaramıyor. Lan. Ulti gitti boş boşuna ya. Geri geldi hemen. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. 0 kişi öldürdüm. Süper Ender. Bakalım 39 savaştan. Bayağı mega kumbara kasacağım. Boş. Lan savaş topu. Ben savaş topu da çok kötüyüm. Arkadaşlar. Mesela ya Mortis ya da Stu seçeceğim. Mortis'i seçeceğim. Arkadaşlar Mortis mi seçeyim yoksa Stu mu? Bence Mortis. Mortis'le de kutum. Ha, başladı. Başlamayacak sanırım yani. Başlıyor. Arkadaşlar 1000 abone olduk. Yani çok iyi 1000 abone. Af vuramazsın ki. En sevdiğim kostüm arkadaşlar bu. En sevdiğim Mortis kostümü. Mortis'in kostümleri biraz kötü oluyor. Hadi gol! Hiçbir şey yapmadı. Hiç kimse ona vuramadı. Aldım. Attım. Pas attım yani. Ya şu Grom var ya. Grom çok sinir bozucu arkadaşlar. Hop aldım. Hop. Ya. Gene öldüm. Lan Emz'in hiper şarjı var. Hiper şarja basmıyor. Arkadaşlar. Neyse şu lan Bibi'yi ben öldürecektim oğlum. Ya gene şu Grom. Bizi öldürüyor. Lan lütfen bak Emz. Hiper şarjı ha işte bu. Hı, al topu. Lan almamı bile izin vermiyor ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Buradan gitsek hadi. Olamaz. Ya niye ona pas attım ben? Hadi atarsın. Öldür. Lan ben öldürüyordum. Emz öldürdü. Kazandık. Yani bir maçı da kazandık. 0 kişi öldürmüşüm. Çok iyi.
Ben oynayalım. Mega kumbara. La la la. Arkadaşlar kulübümüze girmeyi unutmayın. Yani kulübüm de o kulübüme nasıl gireceğiz? Değil mi? Acaba Mortis mi seçsem ya? Mortis. Ya bir şey öneriyor. Mortis seçtim. 2, 1, 0. Şimdi arkadaşlar başladık. O alan karşıda. Bizim takım çok güçlü. Ama benim karakterim niye böyle oldu? Arkadaşlar benim karakterim bozuldu. Oyun da oyun bakıyor gibi. Aman bir şey yok. Onu hadi öldürürüm. Hadi hadi. Ya. Neyse son bir kişi kaldı. Edgar az kalsın ölüyordu ya. Aynen öyle. Yok 98 canı var, nasıl öldürüyor? Oyundaki Mr. P karakterini sevmiyorum. Güçlü de yani sevmiyorum. Lan of son anda arkadaşlar az kalsın kaybediyorduk ha. Az kalsın. Lan benim karakterim niye bozuldu? Harbiden bozuldu benim karakterim. Hop. Hop. Lan ölüyorum. Kaçın kaçın. 3'e 2. Nasıl yeneceksiniz? 3'e 1. Hayır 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 hayır. 3'e 1 tabii ki denemeyiz arkadaşlar. Son bir tur. 3'e 1 zaten kim yener ki? Yok 3'e 1 yenenler de var. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Öldüm. Hadi çıkar, hadi hadi. Evet çıkar ya. Kaybediyoruz. Arkadaşlar Max olan kişi çok iyi oynamıyor mu? Harbiden lan çok iyi oynuyor. Öldür hadi işte bu. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Kaç dakika oldu video ya? 18. Neyse 30 dakika falan oynar. Ben kaybediyorum. Ben kaybetmiyorum da. Kaybettik. Maç bitti. Bir tane daha oynayacağım.
Bakın. En çok oynayan kişi benim. Mega Kumbara'daki en çok oynayan kişi benim. Zafer 2 kez zafer almış. 3 tane şey mi veriyorum? Neyse arkadaşlar, oynamaya devam edelim. Savaş topu. Ben bunu Mortis'te kazanmıştım da ya, Mortis mi savaş? Evet arkadaşlar. Çok fazla sevmesem de yani eskiden oynayacağım. Gidip gidip Jess'i mi seçtin gerçekten yok? Arkadaşlar Jess'i seçti adam. Oha! Adamın sonu şey var. Gel lan buraya şeytan ölü. Şimdi gidelim. Edgar'la. Şimdi şöyle atsam böyle gitsem. Hayır. Hadi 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 hadi. Evet. Yok. Ve gol attım. Gol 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 gol. Kalkana bas. Hop. Öl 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 öl. Lan canı çok az. O herkese canı 108. Tek vuruşta ölecek. Ben öldüm. Sizin vermeyeceğim gol atmalarına. Gelin lan buraya. Önce topu önce ben al. Hadi. Lan adama pas verdim yanlışlıkla. Ölüyorum. Kalkana niye bastın da gel lan buraya, sana intikamımı alacağım. İntikamımı ben almadım. İşte bu, kazandık. Arkadaşlar kazandık. Şu arkadaşlar şu görev var ya, yani o görev ne işe yarıyor? Boşu boşuna rezil verecek. 69 zafer nasıl kazanalım biz? Tabii yapanlar da olur. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yine aldığımız kostüm bu. Lan bir yere niye hareket sadece bir dans hareket ediyor. Görüşürüz ve bay bay. Kuzenimin kanalında abone olmayı da unutmayın.